Amellerin en kıymetlisi. Sual: Amellerin en kıymetlisi nedir? Cevap: Zamana ve şahsın haline göre değişir. Nitekim hadis-i şerifte en kıymetli amel vaktinde kılınan namaz, sonra ana babaya iyilik etmek, sonra da Allah yolunda cihattır buyrulduğu gibi, amellerin en iyisi yemek yedirmektir. Gece herkes uykudayken namaz kılmaktır. Selam vermeyi yaymaktır. Allahü Teala'yı anmaktır. Elinden ve dilinden kimsenin incinmemesidir. Az da olsa devamlı olan ameldir diye bildirilmiştir. Peygamber Efendimiz en kıymetli ameli soranların hallerine ve içinde bulunulan şartlara göre bildirmiştir. Mesela yiyeceklerin bol bulunduğu fakat suyun bulunmadığı yerde susuzluktan yanan kimseye bir bardak su vermek fırın dolusu ekmek vermekten daha makbul olur vahşi hayvanların veya düşmanların saldırısına veya tehlikeli bir hastalığa maruz kalan kimsenin ölümden kurtulmasına sebep olmak, ona yapılacak diğer iyiliklerden daha üstün olabilir. Bir kimseyi ebedi felaketten kurtarıp, sonsuz nimetlere kavuşmasına sebep olmaksa, hepsinden daha kıymetlidir. Bu bakımdan, İslamiyet'in başlangıcında amellerin en kıymetlisi cihattı. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, en kıymetli amel cihattır. Müşriklere karşı, can, mal ve dilinizle cihad ediniz. Cihadı terk eden millet, mutlaka genel bir belaya maruz kalır. İnsanların en üstünü, canı ve malıyla Allah yolunda cihad edendir. Cihad etmeden veya cihad etmeyi düşünmeden ölen, münafık olarak ölür. En faziletli cihat, canı, malıyla müşriklerle mücadeledir. Fi sebilillah cihad edin. Böyle cihad cennet kapılarını açmaktır. Cihad edenin sıkıntıları gider. Allahü Teala bir ok yüzünden üç kişiyi cennete koyar. Oku yapanı, atmak için ona vereni ve Allah yolunda o oku atanı. Cihad bu kadar faziletli olduğu halde emri maruf daha kıymetlidir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, bütün ibadetlere verilen sevap, Allah yolunda savaşa verilen sevaba göre, deniz yanında bir damla su gibidir. Savaşın sevabı da emri maruf ve nehi anil münker sevabı yanında denize göre bir damla su gibidir. İbn Abidin Hazretleri ise fıkıh aliminin Müslümanlara sağladığı faydanın sevabı cihat sevabından daha çoktur buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'e, hadis i hadisi şeriflere ve akla uygun şeylere maruf, bunlara uymayan şeylere de münker denir müştehitlerin söz birliğiyle yasak edilen şeylere de münker denir. Günümüzde en kıymetli amel, yayın yoluyla emri maruf ve nehi münker yapmaktır. Ehli sünnet itikadını yaymalı, gayri müslimlere ve sapıklara gerekli cevap verilmelidir. Bu yolla cihad edenler, yardımda bulunanlar, cihad sevabına ortak olur. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Allah yolundaki bir mücahidi giydirip kuşatan, veya onun çoluk çocuğunun ihtiyaçlarını gören harbe gitmiş gibi sevaba kavuşur. Ehl-i âlimlerinin kitaplarını yaymaya çalışmalıdır. hindiye Hindiyye'de diyor ki, hayrat hasenat yapmak isteyen kimsenin, hastane gibi umuma yarayan bina yapması, köle azat etmesinden daha eftaldir, daha iyidir. Din, fen, ahlak gibi faydalı kitaplar neşretmek, her şeyden daha eftaldir. Fıkıh kitapları hazırlamak, neşretmek, nafile ibadetler yapmaktan daha sevaptır. İslam'a hizmet ederken, Müslüman olarak yaşayan, İslam'a hizmet ederken, sıkıntı çeken, eza ve cefaya katlanan ve bu yolda saçı sakalı ağaran kimse cennete gider. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, ayakları Allah yolunda tozlanana cehennem haramdır. Saçını, sakalını, Müslüman olarak ağırtan affolunur. Müslümanın tek gayesi ahirete hazırlanmak olmalıdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, kaygısı yalnız ahiret olanın yanına Allahü Teala kafi gelir. Kaygısı dünya olana ise sahip çıkmaz. İmam Rabbani Hazretleri ahireti isteyene Allahü Teala keremiyle dünyasını da verir. Ahireti verip dünyayı almak delilik ve akılsızlıktır buyuruyor. Allah rızası için çalışan dünya nimetlerine de kavuşur ama dünya için çalışan ahiret nimetlerinden mahrum kalabilir. Hadis-i şerifte buyruldu ki Allahü Teala ahiret için çalışana dünyayı verir fakat dünya için çalışana ahireti vermez. Amellerin